Arkadaşlar, yeni bir Roblox'ta parkurda karşınızdayım. Şimdi parkurlarda çok da iyi değilimdir. Kolu indireyim.
Siz beni dinlediniz. Ama bana bir öyküyü hatırlattı. Bir keresinde
Çok da iyi değilimdir parkurda. O yüzden böyle ölüyorum.
Çocuklar.
Çok iyi değilim parkurda ben.
Çocuklar. Çocuklar. Gumball. Darwin.
Ya yine öldüm.
Uhu.
Zor bu oyun.
Çabuk buradan uzaklaşalım.
Sizin için zor değildir ama benim için zor.
Orada saklanalım.
Ya. Of, neyse. Arkadaşlar.
Bu da neydi böyle?
Daha böyle kolay parkurları bile ben geçemiyorum.
Saklanma yeri. Ne? Özel saklanma yeri. Bilirsiniz. Anlatacak ilginç bir şeyiniz olmadığı için kimse sizinle konuşmak istemediğinde ve kendinizi garip ve sıkıcı hissettiğinizde gittiğiniz yer.
Bu parkuru geçtim. Bu parkur en kolay parkurlardan. İzleyin bakın. Hiç ölmeyeceğim. Çok kolay parkurlardan. Tek ucuda
Evet. Aa, benimki şey...
yani
E, aa,
tam yürüyecektim, elim kaydı. Tek, ama e, çok kolay bence. Çünkü tek böyle ince yer, ince lazerlerden atlıyorsun. Ama tam zıplarken öyle, öyle diyorsun. Al.
Ve bir sonu olan.
Şuradan şuraya atlamayı deneyeceğim. Hayır, demeyeceğim.
Ama siz, sizin orada ne işiniz var?
Aa!
Burada yüz tane dolap olduğunu farkında mısınız acaba?
Kaç kez öldüm, neyse. Biraz zor. Ama sizin için zor değil, onu biliyorum. Ben parkurda çok kötüyüm. Gerçekten arkadaşlar. Kapı açıldı. Ben yani bitirdiğim parkurları oynuyorum.
Bu ihanetini sana ödeteceğim baba.
Mesela ben bu parkuru bitirmiştim. Arkadaşlar. Bir de abim de orada oynuyor Brawl Stars. Gumball izliyor. Ya arkadaşlar, bu benim için en zor yer. Eh.
Müdür bey, eseri bizi bayağı seviyorlar. Daha fazla saklayamam.
Eh, kemiklerden kem kemike atlamak. Şu an biz e, hastanede miyiz? İnsanın içinde miyiz? Bir kapıdan geç. Bu neşe sesi. Kapıdan geçtim, direkt insan vücudunu ışınlandım. Çok gizemli. Şimdi buradan e, şöyle buralar en kolay, böyle yürü, yürüyorsun. Tek böyle duracağım.
Yok bir şey, sadece orada musluk olduğunu unutmuşum da. E, sonra Carmen, Alan, Tina ve Robert'ı gördüm.
Aa, koş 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 koş.
Hey çocuklar, görmeniz gerekiyor. Tavla çok ağrıyormuş.
Tam uçtaydım.
Sonra Bay Small bana merhaba dedi ama doğrusu o sırada koç dikkatimi dağıtmıştı.
Burası çok kolay. Böyle koşuyorum.
Çünkü boru tamirat yapıyordu. Ama öykünün en ilginç kısmı sonuydu.
Ucunda duruyorum.
Çünkü anlatacak bir şeyim olsun diye bütün bunları siz ayarladınız.
Dönüyorsun, koşuyorsun, duruyorsun ucunda. Çok kolay bu arkadaşlar.
Demek ki biz arkadaşız. Gerçek bir öykü.
Uuu.
Bu harika.
Şimdi buradan sonra gidiyoruz. Bu parkur biraz kolay, biraz da zor.
Bir soru var.
Arkadaşlar kusura bakmayın da azıcık video çek çekiyoruz. Daha yeni başladık. O yüzden tam daha çok alışamadım. Arkadaşlar. Daha daha bir like abonem bile yok. Abonemiz bile yok. Açıldı. Buradan öyle gideceğimizi sandım. Ben de yine de denemiştim. Burası çok zor değil ya arkadaşlar. Burası böyle. Ama yukarıda da havada durdum. Bu imkansız. Ee, aşağı atlayacağım. Tamam, aşağıdayım. Şuradan şuraya gideceğimizi sandım.
Arkadaşa çıkmanı söylediğimde kastettiğim bu değildi.
Özellik özellik gelmiş Lili'ye. Güncelleme gelmiş.
Ne?
Güncelleme gelmiş.
He, iki tane.
Lili değişmiş. Artık iki tane.
<gasps> Ana, çok, son iki blok kalmıştı arkadaşlar. Adamın saçı da.
Geldiniz de benimle arkadaş olmak istiyor.
Şuraya, şuradan buraya, buradan buraya.
Mutlu görünüyordu. Bir daha giderken senin bavulunla ilgilenmeyi Kristallere tapan küçük bir organizasyonun üyesi olabilir mi?
Oo. Ay adama. <gasps> Checkpoint yok burada yani. Ölürsem orada başlayacağım.
Arkadaş olan hepsinin en ürpertici olanıdır.
Ama yukarıda bence checkpoint vardı. Çünkü evet vardı tahminime göre. Aa, ben bunu biliyorum. Her oynadığım parkurlarda vardır. Ben bu yerlerde çok iyiyim. Böyle hızlanıyorum. Hop atlıyorum böyle. Oo.
Kafeli olursa doğrudur.
Nerede orada?
Siz ikiniz sürekli saçmalıyorsunuz. Dur dur biraz. Ne?
Oo, ah. Parkurlarda kötü olduğum için burada azıcık iyiyim. Yani çok değil.
Okulu seviyor musun? Bizimle der misin? Evet evet ve hayır ama bu sıralamayla değil belki. Ne? Neden? Çünkü eğer benden hoşlanırsan sen de Şey aslında arkadaş edinme konusunda
İyi. İyi oynuyorum sanırım. Ama e, diğer parkurları oynamama göre daha iyi oynuyorum arkadaşlar. Diğer parkurlara göre daha iyi.
Sen veya o değil, sorun ikinizsiniz.
Ee,
Hadi söyle şunu.
ya of.
Bana yardım eder misiniz?
Of. Ya orada uçta atlayacaktım ya. Aa, uy. Ana orada şey yapacaktım ama çok gittim.
Çok basit. Bir kişinin nasıl biri olduğunu anlamak için bir garson
Hmm, hmm.
Sadece bu işini çok seviyor.
Başka bir oyun oynayacağım ama videocularda genelde e, böyle oyundan oyuna değişme yok. E, siz izliyorken de. Ama ben yapıyorum böyle.
Nedir bu?
E, nerede de girdi? Uf. Bir de baştan başlıyor.
Bu cüret? Bu hakaret ülkemde büyük bir aşağılama. Özür dilerim. Siz nerelisiniz?
Ee, hesabı alabilir miyim lütfen? Buyurun.
Ee, şimdi bulacağım.
İşte sonunda gerçek yüzünü gösterdin. Ay aksi. Tek kelime şikayet bile etmedi. Üstelik yüzde elli bahşiş veriyor.
Parkur oynamak istiyorum ama.
Ee, affedersin ama kimsin?
Parkur oynamak istemiyorum arkadaşlar.
Benim kardeşim, kusura bakma, biraz acayiptir. Hı.
Böyle güzel bir şey oynamak istiyorum.
<laughs> Şey, en azından şuradaki kadar garip değil. Ha, ya o da benim diğer kardeşim.
Hmm.
<laughs> E peki tanışmam gereken başka garip aile üyeniz var mı?
Ee,
Rezalet bu. Bu sandviç resimdekinin yarısı kadar Özür dilerim efendim ama o resim sadece örnek.
hepsi de şey
Hemen müdürünüzle görüş.
parkur.
Görüşmek istiyorum.
Hey çocuklar, hadi bul ve mahvet oynayalım. O da ne? Birinin kişiliğini anlamanın en iyi yolu.
Arkadaşlar.
Merhaba, benim adım Lady McThunderbean.
Of, hiç de iyi bir şey bulamadım ki.
Kafam o kadar büyük ki iç sesim bile yankı yapıyor. Büyüdüğümde bir güneş tutulması olmak istiyorum. Gördün mü? Birini seçip onunla dalga geçiyorsun. Mesela şuradaki maymun. Yüzüm o kadar kırışık ki belirtmeme kalplerimi alıyor.
Ee, oynadıklarımın arasında buluyorum.
Bunu duydum.
On
Sıra sende, şu adam.
ee,
Aa, hadi sana yardım edeyim. Ben kocaman bir şapka takıyorum.
güzel. Ee, ben bunu seviyorum. Ama siz belki sevmiyor olabilirsiniz.
Evet. Ee, güneş yüzünden.
Bak iki.
Ne? Tamam, gidebilirsin. Ne? Dedim ya, gidebilirsin. Tamam.
Arkadaşlar burada böyle kas yapıp e, böyle, yani böyle kas yapıp böyle kupa alıp geçmeye çalışıyorsunuz burada.
Şimdi
Yanında pet açarak yardım yardımcı alabiliyorsunuz.
Suç işlemesini sağlayacak bir şeyler yapsa ben de şimdi bul diyecektim.
Bakın ben buradayım. Tam sekiz bin istiyor. Bende otuz beş bin var.
Bu bizi ne duruma düşürür?
sekiz yüz bin.
Evet, artık geri dönemeyiz.
Ee, biraz kasıyor. He. Tamam şimdi oldu.
Saklanacak daha iyi bir yer bulamadım. Durun, buldum.
Ee, yahu donup duruyor arkadaş.
Ama gerçekten işitecek.
Bakın. Buradan geriye gidersem bakın. Birinci yere ışınlandım.
Cüzdanı görmedi. Dikkatini çekmemiz gerek. Cüzdan sesi çıkar.
Hep de donuyor arkadaşlar. Hep kasıyor. Bu ne?
Cüzdan sesi böyle mi çıkar?
Bakın otuz beş binim olduğu için e, buradaki herkese tek atıyorum.
Çocuklar.
Bu birinci yer ve ben kaçıncı yerdeyim saymadım.
Bütün hafta bunun için uğraştınız. Ve kendini kötü biri gibi göstermeye çalıştınız hep.
Daha oraya ikinci yere bakalım.
Sınavı geçtim.
Ona kaç geldi? yetmiş bir binim oldu.
Bundan haberin var mıydı? Asıl soru şu, zaman gerçekten bunun gerçek olduğunu...
Bin diyor, iki bin, bu ikinci yer.
Evet, bunu ben istedim. Pekala, seni tanımak güzeldi.
Dört bin, altı bin, bu sonuncu yer.
En kötü vedalarda sevindim. Yolun tanımak güzeldi dedim. Bizi tanımaksa berbat.
Ya of, kazandım. Şimdi tekrar birinci yere gitmem lazım.
Şey, en azından daha kötü olamaz ha?
Birinci yere açalım. Şimdi üçüncü yer. Hmm, direkt dördüncü yere geçmek istiyorum. Direkt.
Düşünüyorduk da.
Evet, sizin yüzünüzden bir arkadaş edinme şansımı kaybettim ve işte buradayım.
Ya demek istediğim masanın bir tarafından tutarak kaldırıp kendi başına oynatacağım.
Direkt beşinci, dördüncü yere geçeceğim.
Evet, ama bu sizin kendinizi kötü hissetmenizi sağlamaz.
Burası üçüncü yer. Buraya da tek atarım. Ama şu beşinci yere tek
Şimdi ne yapacağız?
Sadece tek bir çözüm var.
atamam.
Evcil yılanını kaçırdık ve sen Anais'in arkadaşı olana kadar geri vermeyeceğiz.
Benim evcil yılanım yok ki.
Yine üç iki bin verdim. yüz kırk dört bin.
Peki, teşekkürler.
Bir şey değil. Pekala, o halde tek bir çözümü var. Ayaklarına kapanacağız.
Tamam, hala zamanımız varken çimdikleyelim o halde.
Bir tane var. Hayır.
Bilmem, birden aklıma geldi. Yengeç gibi.
Şimdi altıncı yere direkt gitmem lazım. Hep kazıp duruyor arkadaşlar ya. Bu ne?
Lütfen çocuklar durun, bunu yapmanıza gerek yok.
Yok mu?
Yok, eğer kız kardeşinizi bu kadar çok seviyorsanız gerçekten iyi biri olmalı.
Ya. Bakın mesela gücünüz sıfır. Burada yüz kırk altı var. Yardımcınızın gücü.
Herkes ikinci bir şansı hak eder.
Beş.
Şey, herkes on ikinci bir şansı hak eder.
Buraya iki atıyorum sonuncu yerde.
Yani biz arkadaş mıyız? Elbette, biz arkadaşız.
Yani burayı geçince
Affedersin, ne yapıyorsun? Kabuğu için ölçüsünü alıyorum. Bunu yapmaları epeyce zaman alıyor. Kabuk mu? Aa, evet, artık benim arkadaşım olduğuna göre üç yılına kadar dondurulacak.
ana bir yer gelmiş lan oyuna.
Yüce ve güçlü liderimiz Crowdog nihayetinde masadan çıkarak hepimizi yönetecek.
Bu nasıl bir yer?
Aramızı bu yüzden verdim.
Direkt benim yere geliyordu ama.
Sistem yüz altıdaki sarayını bitirmesi için. Ne? İşte size resmini göstereyim.
yüz yirmi veriyor ana arkadaşlar. Oyuna yeni bir, bir şey gelmiş.
İşte Crowdog bu.
İnanamıyorum.
Sana söylemiştim deprem için ne zaman müsait olursan bir haber ver.
Bunu, dur. Sonra bunu geçeceğim.
Can sıkıntısı.
İnanamıyorum. Oyuna yeni bir şey gelmiş arkadaşlar. Yoksa buraya geçince direkt benim yere geliyordu. Buraya bakıyorum. dört, ben yüz kırk dört var, iki yüz kırk doksan dört.
Aa, tuhaf. Bugün sanki hiçbir şey olmuyor.
Aynen, bugün o kadar sıkıcı ki eğer bir insan olsaydı mutlaka gömleği falan giyerdi.
Ama bugün cumartesi. Yani olasılıklar sonsuz.
Sonsuz olasılıktaki sorun bu işte. Onlardan biri sonsuz
Şimdi diğer yere geçiyorum.
Aa,
Tamam. İlk defa geldi. Buraya falan hiç geçmedim arkadaşlar.
belki biraz daha beklersek bir şeyler olabilir.
Zaten o kadar uzun süredir buradayız ki popolarımız fosilleşti. Hadi Hadi çıkalım artık buradan.
Bakın aslında bu oyunun bir hilesi var. Bakın gördünüz mü, geçtim.
Aa, aa yapmam gerekebilir.
Hayır, sorun değil. Bu darım olur biter.
Burada çok tatlılar. Bir milyon.
Ya, su birikintisi. Belki de bunların üstünde sıçrarsam kendimi bir bebek kadar mutlu hissedebilirim.
Bak Ege.
Anlamıyorum. Burada bir yerlerde mutlaka ilginç bir şeyler oluyor olmalı.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Bak, ben sadece arada bir yer değiştirelim diyordum. Gece vardiyasını hep ben kalıyorum.
Gündüz vardiyasına dayanamayacağını biliyorum.
Ege kapat.
Yeterince parlak değil.
Bunu duymamış olayım.
Ege kapat videoyu.
Hey, hayır, onu demek istemedim.
Arkadaşlar videoyu kapatacağım.
Sadece sen benim gibi bir yıldız değil.
Dur, dur daha kapanmadı.
İşini yıldızını ben yaptığım halde gösterinin yıldızı sensin demek. Sana yıldızı gösteririm şimdi koca Gaston.